Merhaba arkadaşlar, bu hazırlamış olduğum videoda size Nlite programının kullanımını anlatacağım. Öncelikle Nlite programı ne işe yaradığı hakkında bir bilgi vermek gerekirse, Nlite programı ile elinizde bulunan Windows CD'lerini istediğiniz gibi düzenleyebilir ve özelleştirebilirsiniz. Yalnız Nlite programı ile sadece Windows XP, Windows 2000 ve Windows 2003 sürümlerini özelleştirebilirsiniz. Şimdi internetten indirmiş olduğum Nlite programını bilgisayarıma kuruyorum. Öncelikle karşımıza dil menüsü geliyor. Kurulacak dili seçiyoruz ve bilgisayarımıza kurma işlemine başlıyoruz. Sözleşme geliyor, kabul ediyoruz ve devam ediyoruz. Kurulacağı yolu gösteriyor. İsterseniz bunu kendiniz değiştirebilirsiniz. Nlite programını kurduktan sonra çalıştırdığımız zaman ilk olarak karşımıza kullanacağımız dil menüsü geliyor. Buradan istediğimiz dili seçiyoruz ve devam diyoruz. Şimdi ise elinizdeki Windows CD'sini hard diskini nereye kopyaladıysanız onun adresini gösteriyorsunuz programa. Program Windows'u tanıdığı zaman o Windows ile ilgili bazı bilgileri burada göstermekte. Windows'un yerini gösterdikten sonra devam dediğimizde var olanlar diye bir sekme geliyor. Bu menüde daha önceden bir Windows özelleştirdiyseniz bununla ilgili ayarlar burada tutulmakta. Aynı ayarları tekrar kullanmak istiyorsanız buradan seçip yüklü diyebiliyorsunuz. Biz baştan CD yapacağımız için burayı atlıyoruz ve devam diyoruz. Devam dedikten sonra karşımıza Nlite'ın ana menüsü gelmekte. Bunları detaylı olarak ileride size anlatacağım. Şimdi CD'yi oluşturmak için buradaki tümü butonuna tıklıyoruz ve karşımıza bir uyarı çıkıyor. Ben daha önceden bir ayar yaptığım için onunla ilgili bir uyarı çıktı. Bu ayarların üstüne bir ayar yapmak istiyor musunuz diyor. Tamam dedikten sonra devam ediyoruz. Ve ana menüdeki gördüğümüz butonlar tek tek karşımıza gelmekte. İlk olarak servis paketi butonu geliyor. Servis paketi elinizde bulunan Windows'un servis paketini yükseltmek için kullanılan bir özellik. Örnek verecek olursak elinizde Windows XP Service Pack 2 varsa ve siz buna Service Pack 3 entegre etmek istiyorsanız buradan Windows XP'ye tıkladığınız zaman internetten size daha üst Service Pack'i indirme şansı veriyor. Benim elimde bulunan XP Service Pack 3 olduğu için ben devam ediyorum. Ve karşıma düzeltme, eklenti ve güncelleme paketleri menüsü geliyor. Burada ise elinizde bulunan Windows'tan sonra yeni güncellemeler, eklentiler çıktıysa bunu internetten indirip buraya ekleyebiliyorsunuz ve elinizdeki Windows'a entegre edebiliyorsunuz. Sürücüler sekmesinde ise eğer bilgisayarınızın donanımları ile ilgili sürücüler varsa elinizde buraya ekliyorsunuz ve böylece Windows kurulduğu zaman sürücüler de otomatik olarak kuruluyor. Siz tekrardan sürücü yüklemek zorunda kalmıyorsunuz. Devam dediğimizde bileşenler menüsü gelmekte. Bu elinizdeki Windows'un uygulamaları olarak kabul edebiliriz. Eğer buradan gereksiz olarak gördüğünüz bir şeyi kaldırmak istiyorsanız buradaki listelerden birini seçiyorsunuz ve istediğiniz şeyi kaldırabiliyorsunuz. Örnek verecek olursak diller menüsüne geldiğimizde burada gördüğünüz gibi çeşitli diller var. Eğer bu dilleri kullanmayacaksanız kaldırabilirsiniz. Kaldırmak istediğiniz dili seçtiğiniz zaman yanında tik işareti çıkıyor ve bu dili Windows'a yüklenmiyor. Devam dediğimizde katılımsız kurulumla ilgili özellikler gelmekte. Katılımsız kurulum ne demek? Önce size onu açıklayayım. Katılımsız kurulumdaki burada gördüğünüz ayarları yaptığınız zaman bilgisayara Windows'unuzu yüklerken hiçbir şey elinizi sürmeden bilgisayar kendisi otomatik olarak Windows'u yüklüyor. Öncelikle buradaki ayarları açıklayayım size. Burada gördüğünüz gibi sağ tarafta CD anahtarı bölümünde Windows'un şifresi var. Siz bunu buraya yazdığınız zaman bilgisayar Windows'u yüklerken sizden CD şifresi istemiyor. Sol tarafta kurulum modunu görüyorsunuz. Windows'u kurarken size göstereceği bilgilerle ilgili bir bölüm. Burada Program Files yolu var. Eğer siz hiçbir şey yapmazsanız, ayarı değiştirmezseniz bilgisayarınızın C'sine Program Files'ı kuruyor. Başka bir yere kurmak isterseniz özele tıklayarak yerini belirleyebiliyorsunuz.
İkinci bir sekme bir kez çalıştır. Bir kez çalıştır Windows bilgisayarınıza yüklendiği zaman bilgisayarınız açıldığında buraya yazacağınız komutları bir kez çalıştıracaktır sizin için. Diğer bir sekme kullanıcılar sekmesi. Yükleyeceğiniz Windows'a buradan yeni kullanıcı atayabilir, ismini değiştirebilir, şifre verebilirsiniz veya buradaki kullanıcıları silebilirsiniz. Daha önceden CD'de bulunan kullanıcıları. Diğer bir sekme ağ tanımlama ve yetkisi. Eğer kullandığınız bilgisayar bir ağa bağlıysa buradaki ağ ile ilgili bilgileri yazdığınız zaman Windows kurulduğunda bu ağ otomatik olarak bağlanacaktır. Diğer bir sekme bölme sekmesi. Burada bilgisayarınızın dilini, kullandığınız dil grubunu ve klavyenizle ilgili bilgileri yazabilirsiniz. Diğer bir sekme ağ ayarları. Ağ ayarlarında ise bilgisayarınıza otomatik IP almaması için sabit bir IP veya sabit bir DNS adresi verebilirsiniz. Bunu isteğinize göre. Ve masaüstü sekmeleri. Masaüstü sekmesi bilgisayarınıza Windows'u kurduğunuz zaman nasıl bir tema ile karşılaşacağınızı size gösteriyor. Dilediğiniz gibi bu temayı da tekrar değiştirebilirsiniz. Otomatik güncelleme, Windows'unuzun internetten güncelleyip güncellenmemesini buradan ayarlayabilirsiniz. Görüntü, monitörünüz ve ekran kartınızla ilgili bilgileri buraya yazdıktan sonra Windows'u bilgisayarınıza kurduğunuzda bütün görüntü ayarları size kurulu halde gelecek. Ve son olarak birleşenler sekmesinde ise Internet Information Servisi var. Bu sizin dilinize göre yüklenip yüklenmeme veya standart sabit olarak kalma seçenekleri var. Bu Internet Information Servisi ne işe yaradığı ise ASP diliyle uğraşıyorsanız bu size fayda sağlayacak bir özelliktir. Devam dediğimizde kurulumla ilgili bazı seçenekler karşımıza gelmekte. Bu ayarları da kendiniz dilediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Burada ben bir ayarı değiştirmek istiyorum. Windows kurulurken bir tuşa basın mesajını görmek istemiyor ve otomatik olarak kurmaya başlamasını istiyorsanız bunu devre dışı bırakıp devam edebilirsiniz.
Ve bilgisayarınıza kuracağınız Windows ile ilgili bazı ayarlar gene karşınızda listelenmiş şekilde durmakta. Yine bir örnek vereyim ben. Bilgisayarınıza Windows'u kurduğunuz zaman bilgisayarımda denetim masası simgesi olmasını istiyorsanız bunu buradan seçebilirsiniz ve Windows'unuz kurulduğunda bilgisayarımın içinde denetim masası sekmesi olacaktır. Ve bununla ilgili daha çeşitli seçenekler var. Siz dilediğiniz gibi bunları ayarlayabilirsiniz. Ve devam dediğimizde işlemi başlatmak istiyor musunuz sorusuyla karşılaşıyoruz ve artık bu Windows CD'nizin hazır olduğu anlamına geliyor. Evet dediğimiz zaman sizin seçtiğiniz ayarlara göre Windows CD'nizi hazırlıyor. Hazırladıktan sonra devam diyorsunuz ve size ISO dosyası olarak kaydetmek için bir menü veriyor. İsterseniz kaydedebilir, isterseniz kaydetmeyebilirsiniz. Ben şu anda kaydetmeyeceğim. Devam dediğimiz zaman özelleştirme tamamlandı mesajıyla karşılaşıyoruz ve artık Windows CD'miz hazır demektir.